Merhaba arkadaşlar, ben Firdevs, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok hoş bir çalışma yapacağız ama bilinenin dışında bir çalışma yapacağız. Şimdi bu tarz iplerimiz var elimizde. Havlu kenarı falan yapmak için kullandığımız iplerimiz var. Ama ben bunları biraz daha farklı şekilde kullanarak çalışacağım bugün. Böyle parça ipleriniz kalmışsa, az ipleriniz olabilir bazen. Bunları değerlendirmek için havlularınızı takılarda kullanabileceğiniz, birçok yerde kullanabileceğiniz çiçeklerin yapılışını göstereceğim. Bugün bir gül çalışması yapacağız sizlerle arkadaşlar. Çakmağım, makasım, yorgan iğnem ve bir de bir nokta on milimetre tığım var arkadaşlar bu şekilde. Dediğim gibi bu iplerden de hangi marka olursa olsun elinizde kalan ipleriniz varsa onları kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi normal ipim bu şekilde. Bakın. Ben bunu ikiye katlayarak kullanacağım. Bakın şu şekilde. Daha büyük isterseniz üçe de katlayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şimdi başlangıç ilmeğimi yapıyorum. Zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi yirmi beş tane zincir çekeceğim arkadaşlar bu şekilde. Şimdi yirmi beş tane çektim, zincirimi çektim bu şekilde. Sonra bir, iki, üç tane daha çekiyorum. Ve üzerine alıyorum. bir, iki, bir, iki, üç, dördüncüye yani yirmi beşinciye batıyorum. bir, iki de çekiyorum arkadaşlar. Daha sonra bir, iki, üç tane zincir yapıyorum. Ve aynı yere batıyorum. bir, iki de çekiyorum. Üzerine alıyorum. bir, ikinci zincire batıyorum. Arada bir tane kalıyor. bir, iki de çekiyorum. bir, iki tane zincirimi yapıyorum. Aynı şey üç tane zincirimi yapıyorum. Aynı yere batıyorum. Yine aynı şekilde bir, ikinciye batacağım. iki de çekiyorum. bir, iki, üç zincir yapıyorum. Aynı yere batıyorum. Şimdi bu şekilde başa kadar gideceğim arkadaşlar.
Şu dönüşü saymıyorum. on iki tane bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi yirmi beş tane zincirimizi çektik bu şekilde. bir, iki, üç tane daha zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. yirmi beşinci zincire bir, iki, üç. yirmi beşinci zincire batıyorum. bir, iki de çekiyorum arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincir yapıyorum. Üzerine alıyorum. Tek taraflı batıyorum sadece şuradan. bir, iki de çekiyorum. Üzerine alıyorum. Bir tanesini bırakıyorum zincirin, bir sonrakine batıyorum. Yine bir, iki de çekiyorum. bir, iki, üç tane zincir yapıyorum. Aynı yere batıyorum yine. bir, iki de çekiyorum. Daha sonra bir, ikinciye batıyorum yine. Aralarda birer tane zincirim kalıyor bu şekilde. Evet. Şimdi bu şekilde çalışmaya devam edeceğim. Buraya kadar on iki tane olacak arkadaşlar. Şu şekilde bir, iki, üçüncüdeyim. Evet. Bu şekilde başa kadar devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sonuncuya geldim. Batıyorum. bir, iki, üç zincir yapıyorum. Yine aynı yere batıyorum. Evet. Bakın şimdi bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane gözüm var. Şurayı da dolduracağım. Sonra on üç olacak yaprağım. Şimdi burada bir zincir yapıp dönüyorum. Üzerine alıyorum. Gözün içine batıyorum. Bir, iki de çekiyorum. Sonra tekrar üzerine alıyorum. Gözün içine batıyorum. Bir, iki de çekiyorum. Aynı şekilde üç, dört, beş ve altı tane ikili trabzan yapıyorum buraya. Sonra bir tane zincir çekiyorum. Yine aynı yere batıyorum. Sonra diğer göze geçiyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve altı tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Sonra bir tane zincir çekiyorum. Yine aynı yere batıyorum. Bir tane sık iğnemi yapıyorum. Karşıki göze geçip bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir yapıyorum. Şimdi bu şekilde hepsini dolduracağım başa kadar. on iki tane bir yapacağım arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi on iki tanesini bu şekilde çalıştım. üç, altı, dokuz, on ikincideyim. üç, altı tane yapmışım. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum yine. Şimdi on iki tanesi bitti bu şekilde. Daha sonra bakın şurada ilk yaptığım üç ilmeğim vardı. üç zincirim vardı. O göze geliyorum. Oraya da bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir. altı tane de ikili trabzan yapacağım. dört, beş, altı. Sonra bir zincir yapıyorum. Dibine batıyorum. Bir tane sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi paylı olarak kesiyorum dikebilmek için. Bu şekilde çiçeğimi tamamlamış oldum arkadaşlar. Yani şu son yaptığım kısım çok önemli. Yani çok rahat kıvrılmasını sağlayacak çiçeğinizin. Şimdi iki katlı ipim var arkadaşlar burada. Bir tanesini keseceğim. Daha rahat dikebilmek için. Diğerini iğneme takacağım.
Daha sonra bakın hemen şuradan ipimi tekrar keseyim. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde çiçeğime bakın. Şu şekilde yaptığımda ipimi altta bırakıyorum. Bakın goncası şu şekilde kıvırıyorum. Dışa doğru hafif kaydırarak kıvırıyorum. Daha sonra iğnemi alıyorum. En ortaya batarak en son yaptığım yapraktan çıkıyorum. Evet. Daha sonra yine ortaya batarak diğer yapraktan çıkıyorum. Bakın mutlaka her seferinde ortaya batın. Bir yaprak daha atlayın. Şimdi aynı şekilde tekrar ortaya batacağım. Diğer yapraktan çıkıyorum. Bir kez daha yapacağım aynı şeyi. Evet. Şimdi ilk baştaki gülüme tekrar, yaprağıma tekrar geldim arkadaşlar. Bir tane düğüm atıyorum. Yan taraftan bir tane daha düğüm atıyorum. Sıkıştırıyorum. Şimdi şurada şeyim var, başlangıç ipim vardı.
Onu kesiyorum oradan. Bakın bu şekilde bir gülümü oluşturuyorum arkadaşlar. Bakın hem sert, kullanışlı hem de gösterişli bir gül oldu. Yani tek kat olanlar biraz daha baygın düşebiliyor bu iplerde. Bu şekilde yaptığınızda daha diri ve daha güzel duran bir gül oluşturmuş olduk arkadaşlar. Bunları havlulara dikebilirsiniz. Takılarınızda kullanabilirsiniz. Kazaklarınıza, çocuk kıyafetlerine dikebilirsiniz. Bu şekilde çok hoş bir gül yapmaya çalıştım. Tesbih uçlarında kullanabilirsiniz. Anahtarlıkta kullanabilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Sizler de beğenirsiniz. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.